Kız Rukiye abla. Ne oldu bu Çağatay'ın işi? Kız gitti mi şimdi?
Ama ne bileyim anacığım, gitti mi gitmedi mi? Ne oluyor anlamıyorum ki. Biz haber gönderiyoruz. Olmaz diyorlar. Zaten Fehmi bir öğrense çok canı sıkılacak, sorma.
Aman söyleme canım sen de Rukiye abla, söyleme, adamın canı da sıkılmasın.
Bir süredir de sormuyor, unutmuştur inşallah.
Saygılar.
Hoş geldiniz.
Nurten.
Efendim Seyfi, bir şey mi var?
Evet, bir şey var. Alışverişe çıkılmış ve kahvaltılık alınmış.
Evet. Ne olmuş?
Nesi ne olmuş? Nesi ne olmuş? Benim sevdiğim peynir alınmamış.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Kalmamıştı yani, o yüzden almadık herhalde.
O zaman arayıp bulacaksın. Biz kahvaltıda peynir yemeyelim mi? Biz Şam babası mıyız burada?
Allah Allah! Peynirden nasıl Şam babalığına geldiniz anlayamadım yani. Yoktu, kalmamıştı canım. Ayrıca konunun komşunun yanında da bu kadar büyütme lütfen olayı Seyfi.
Efendim kusura bakmayın ama yani lütfen, yani bu ufak şeyler insan içinde büyür büyür koskocaman bir çığ olur. Yani bir peynir kadar kıymetim yok mu, hatırım yok mu sizin gözünüzde? Efendim kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Kusura bakmayın efendim.
Estağfurullah.
Kusura bakmayın. Lütfen kusura bakmayın.
Kız.
Allah Allah.
Bu Seyfi Bey'in sevdiği peynir ne, nedir ya? Neyi seviyor bu?
Çok önemli. Tam yağlı peynir seviyor. Ha, biz de Mehmet abinin peynirine alışmışız. Az yağlı, az tuzlu olacak. Yani mevzu bu.
Çok kızmış ama Nurten'cim, söyleyeyim bak.
Ama ne yapayım Rukiye abla, uğraşamam yani. Çok istiyorsa tam yağlı peynirini kalkacak kendisi alacak o pijamalarıyla.
Öyle demesen de şimdi ne biçim konuşuyorsun? Aşk olsun. E bak durum biraz daha görünenden farklı yani. Daha başka bir şey var. Bak söylüyorum.
Yalan.
Evet.
Ay ne var kız Rukiye abla?
E galiba bu adamcağız kendini böyle bir aile reisi gibi hissetmiyor Nurten'cim yani. Baksana şey yaptığı, söylediği şeyleri. Ayrıca sen bu butikle Dilek'in evliliğine evet dedin. Bu sefer ayak diremeye başladı biliyorsun. İşte oradan pay biç yani, buyur.
İyi de Rukiye abla, kız benim kızım. Ya ben büyüttüm onu, bu yaşa getirdim ya. Tabii ki ben evet diyeceğim yani.
Nurten abla, Rukiye abla bu konuda haklı. Evin erkeğine yalandan da olsa soracaksın fikrini. Ya bak adamın peynirini de almamışsın.